Önce şöyle yapraklarını göstermek istiyorum. Bugün oğlum getirdi bana bunu. Bu bir salatalık cinsiymiş. İlk kez görüyorum ben de. Ana vatanı İngiltere'ymiş. Yuvarlaklar, yani şekil olarak yuvarlak. <laughs> Vallahi eğilip kalkıyorum. Nefesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Sevgili ablacığım. Çok ilgimi çektiği için bunlar henüz oluşmamışlar. Onlar da aynı öbürleri gibi olacaklar. Ay, ne kadar zorlandım yere eğilip kalkmakla. Görüyorsunuz değil mi? Sanki şey gibi, ben ilk gördüğümde oğlum bana şey dedi, anne dedi, sana bir şey gönderdim. Resmini gönderdi önce. Sana bir şey gönderdim. Bakar mısın dedi. Nedir bu dedi. Ben de yaprakları görünce hemen dedim ki yapraklar ve çiçekler resmen dedim salatalık. Ama meyvesini bilemem. Meyvesi dedim kavun diye düşündürdü bana dedim. İngiltere'ye aitmiş. Ana vatanı İngiltere'ymiş. Bunu büyüteceğim. Çekirdeklerini alacağım.
Ve size de getireceğim sevgili ablacığım. Henüz hiç tadına bakmadım. Bilmiyorum tadı nasıl. Aynı salatalık gibi olduğunu düşünüyorum. Ama inan çok ilgimi çekti. Sana da çekip göndermek istedim. Çok hoş bir şey ya. Bayıldım yani. Değişik. Seviyorum enteresan şeyleri. Evet. Şimdilik bu kadar sevgili ablacığım. Görüşmek üzere. En son tekrar meyvesini göstereyim sana. Şöyle yeni dünya büyüklüğünde bir şey bu. Tabii öbürleri şu biraz daha büyük. Bu elma kadar var. Yeni dünya büyüklüğünde bir şey elimle tutmuş olduğum. Hafif pıtırlı şu siyah noktalar üzerindeki pıtırlılık veriyor. Meyve gibi gözüküyorlar. Zaten meyve gerçi de. Neyse, sevgiler, saygılar.